Hacı Kayyum'un altı.
Oğlum bu nasıl bir şey böyle?
Esnafız, aynı zamanda tarımla uğraşan bir insanız. Gübre attık biz dün yeğenimle beraber tarlalara üre gübresi atıyoruz. Ondan sonra tarla üreyi attık. Dönüşte Hacı Gayb'ın altından bizim arazimiz var. Oradan gelirken yolda bir tane ağaç devrilmiş zannettim ben. Yaklaşınca bir de baktım ki ağaç değil bu. Boylu boyunca yola uzanmış bir tane yılan olduğunu fark ettim. Ondan sonra yaklaştığım zaman indim arabadan, baktım hareket etmeye başladı bu. Yavaş yavaş, tabi havalar şimdi soğuk ya, yürümeye başladı. Sonra yukarı ağacı tırmanmaya başladı bu. Ama ben böyle bir yılan, böyle bir dehşet bir şey görmedim hayatımda. Devamlı toprakla uğraşan bir insanız. Daha önce yılanlar görmedim, böyle bir şey görmedim. Böyle bir dehşet bir yılan yok yani. Hiç görmedim. Engerekler kısa ve olur ama bu 5 metre falan şeyi var. Boylu boylu yolu zaten kapatmış, uzanmış, etmiş. Ondan sonra yani bir ağaca çıkışı falan var. Nasıl çıkıyor? Nasıl bir yaratık? Nasıl bir hayvan? Ben anlamadım öyle bir şey ya. O kadar boyuna göre, ağırlığına göre şey. Oradan ağacın şeyine çıktı. Boylu boyunca ağacın şeyine uzandı. Hatta işte çektiğim videoda, fotoğrafta da paylaştım ettim, gördünüz. Yani ağaca niye çıktı bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Kalın bir yılan, şey yılan. Zaten ben görünce şok oldum zaten. Öyle telefonu falan çekmek veya şey ama aklıma hiç gelmedi. Yeğen de arkamdaydı zaten, gübre atıyor traktörle arkamdaydı, benim aracın arkasında geldi. Yeğen çekti videoyu, telefonu. Ben korktum zaten. Ben şok oldum.